Herkese selam arkadaşlar, ben Adil. Bugün sizlerle birlikte buz diyarı çıkarma taktiğinin 10. versiyonu birlikte sizlerleyim. Yani son partiyle beraber sizlerleyim. Bundan sonra hangi taktiklerin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi hemen global sohbete girdiğimizde, tamam mı? Buz diyarı, buz diyarı M4 #123 yazıp gönderiyoruz, tamam mı? Global sohbete. Hemen hızlı bir şekilde envantere girip oyunun bize ilk verdiği desenleri giyiyoruz. İlk verdiği giysileri giyiyoruz. Tamam mı? Ama hiçbir şey olmayacak üstümüzde. Ne çanta deseni, ne kask, ne işte maske, hiçbir şey olmayacak üstümüzde. Bu ne? Bunu kapat. Böyle hiçbir şey olmayacak üstümüzde. Lobideyken de sadece M4'ümüz olacak elimizde. Desensiz bir şekilde. Çünkü buz diyarını çıkartmaya meyilli olduğumuz için desensiz bir şekilde M4 olacak elimizde. Sonra sandıklara girip hemen böyle sandığımıza girip, ha, onu unutmuşuz, onu çıkartalım. Sandığımıza girip hemen askeri sandıktan bir tane sandık açacağız, tamam mı? Bu fark etmez, geçe de basabilirsiniz, basmayabilirsiniz. Ben geçe bastım. Hemen tamama basalım. Sonra klasik sandığa girip hemen hızlı bir şekilde, tamam mı? Bak hiçbir şey yok, çok basit. Sandık, buz diyarına basıp sol üstten desene basıp, tamam mı? Azami seviye bir kez basıp bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Sonra sandığımızı açacağız. Buraya kadar izleyen kardeşim, sol alttan takip edersen sevinirim. Sağ alttan da bütün arkadaşlarına videoyu paylaşabilirsin. Çıkartanlar çıkarttım yazsın, çıkartamayanlar çıkartamadım yazsın. Onlara da son kez RP ısmarlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki taktiği yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.